Merhaba sevgili çocuklar. Sizlerle birlikte bu videoda ne yapacağız? Payları eşit kesirleri karşılaştıracağız. Hazır mısınız? Bakın bir açıklama var. Onunla ilgili de alıştırmalarım var. Hadi bakalım bu açıklamayı bir ne yapalım? Birlikte okuyalım. Ne yapacakmışız görelim. Aşağıdaki kesirleri şekil çizerek ya da kesir takımından yararlanarak karşılaştırınız. Evet, aşağıdaki kesirleri şekil çizerek ya da kesir takımından yararlanarak karşılaştırınız. Aralarına büyüktür, küçüktür işaretlerinden uygun olanını koyunuz. Bakın burada kesir çiftlerimiz var. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Önce şekil çizelim. Evet, bir bütünüm hazır. Bu bütünümde neyi göstereceğim? dörtte ikiyi göstereceğim. Hadi gelin gösterelim. Evet, bakın bütünümü kaça bölmem gerekiyordu bunun için? dörde bölmem gerekiyordu. bir, iki, üç, dört. Peki kaçta, kaç birim kesir kadarını alacağım? iki birim kesirini. Haydi şurada alalım. Evet, gördük. Aa, gördünüz değil mi? Aldık. Hemen şuraya yazıyorum. Bakın burada biz dörtte ikiyi gösterdik. Hadi gelin eş büyüklükte, yani aynı bu büyüklükte bir bütün daha çizelim. Onda da üçte ikiyi gösterelim. Sevgili çocuklar, kesirleri karşılaştırırken eğer şekil çiziyorsanız çizdiğiniz şekillerin, yani bütünlerin e, ebatlarının aynı olması size doğru karar vermenizde yardımcı olacaktır. Bakın aynı ebatta bir bütün daha çizdim. Bu bütünü kaça bölecektim? Kesrin paydası üç. Bak bir, iki, üçe böldüm. Kaç parçasını almam gerekiyor? Kaç birim kesirini? Bak iki. Hemen onu da tarıyorum. Eğer eş büyüklükte şekil çizerseniz hangisinin büyük olduğunu ne yapabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hadi onu da yazalım. Evet, bakın hangisi daha büyük? Acaba bunu alınca mı daha fazla almış oluyor? üçte ikisini alınca mı? Aynı büyüklükteki bir bütünün, yoksa dörtte iki mi? Bravo size. üçte iki daha büyük. Hemen onu da yazalım. Evet, üçte iki büyükse dörtte iki nedir? Küçüktür. Hadi yazalım. Evet, işaret ne koyalım buraya? Ne dersiniz? dörtte iki küçüktü. Bak o zaman küçüktür işareti koyacağız. Bakın koyduk. Gördük mü? Evet, bir iş, e, alıştırmam daha var. Oraya geçmeden önce aynı soruyu Singapur matematiği tekniğiyle, yani kesir takımıyla yapalım mı? Ne dersiniz? Evet, bakın kesir takımlarımdan neler var? Dörtte birliklerim var. Neyi modelleyeceğim? Bak dörtte iki, iki tane dörtte birliği kullanarak modelleyeceğim. Modelledim, gördünüz mü? Şimdi de üçte ikide sıra. Bakın başlangıç yerlerine dikkat edin sevgili çocuklar. Bak dikkat ettiğimiz zaman ben şimdi bunu en iyi şekilde yerleştireceğim. Evet, bakın modelledim. Burası dörtte iki, burası da üçte iki. dörtte ikiyi küçük bulmuştuk, üçte ikiyi büyük bulmuştuk. Bakın nasıl, gördünüz mü? Aynı sonuca daha kolay bir şekilde ulaştık. Evet.
Evet, hadi bakalım yeni alıştırmamız neymiş? üçte sekiz, sekizde üç ile yanlış okudum. sekizde üç ile beşte üçü karşılaştıracakmışız. Ne yapıyorduk? Bakın buradaki gibi birbirine eşit büyüklükte iki tane bütün çizelim. Çizelim ve sonra yapalım. Evet, bütünlerim hazır. Şimdi ilk sekizde üç kesrini burada gösterelim. sekizde üçü. Onun için ne yapacağız? Bu bütünü sekiz eş parçaya böleceğiz. Bölelim. Evet, böldük. Kaç parçasını alacağız? Bakın üç parçasını alacağız. Kesrin bir payına baktık. üç birim kesir kadarını alıverelim. Evet, bakıyoruz şimdi üç birim kesirini aldık. Burası sekizde üçü gösteriyordu. Şimdi şu bütünü beş eş parçaya böleceğiz. Şu kesri göstereceğiz. Evet, bakın bütünü bir, iki, üç, dört, beş eş parçaya böldük. Bu iki kesrin dikkat ettiniz mi sevgili çocuklar? Burada da payları aynı bakın. Burada paylar iki idi. Burada paylar üç. Paydalar farklı. Şimdi e, gelelim buraya. Bakın bu sekizde üçtü. Şimdi burada bütünü beşe böldük. Kaç parçasını alacağız yine? üç parçasını. Hadi gelin üç parçasını tarayalım. Bakın taradık. Gördünüz mü? Şuraya da üç bölü beş yazacağım. Şimdi karar anı. Hangisi büyük acaba? Bu buradaki aldığımız, taradığımız yer mi büyük yoksa bu mu? Hangisi? Aferin size. üç bölü beş değil mi? Büyük. Buraya yazalım bak. Büyük diye. Evet. üç bölü sekiz küçük. Hemen onu da yazdık. Bakalım şimdi üç bölü sekiz küçüktü. O zaman işaretimiz ne olacak? Evet, bravo size. Küçüktür, değil mi? Çünkü üç bölü beş bütüne daha yakın. Tamamı alınırsa bütünü kadar alınmış oluyor. Ama bakın burada iki parça varken, iki birim kesir varken burada iki, dört, beş birim kesir var bütüne ulaşmak için. Evet, Singapur matematiği ile yani kesir takımıyla da hazır. Bakın burası sekizde üç, sekizde bir, sekizde iki, sekizde üç. Burası beşte üç. Peki beşte üç için ne demiştik? Büyük. Hakikaten bakar mısınız? beşte üç büyük, sekizde üç küçük. Ne kadar kolay değil mi? Neymiş yeni alıştırmam? onda iki ile dörtte ikiyi karşılaştıracakmışım. Hadi eş büyüklükte iki bütün çizelim. Evet, bütünlerimi çizdim. Burada yine dikkat ettiniz mi? Paylar birbirine eşit. Hadi bakalım şimdi ilk bütünümü kaça böleceğim? ona bölelim. Evet, bakın o bütünü ona böldüm. Şimdi iki birim kesir kadarını, iki parçasını tarayacağım. Tarayalım. Şimdi alttaki bütünümü kaç eş parçaya böleceğim? dört. Kaç parçasını alacağım? iki. Hadi bölelim. Bakın böldüm. Kaç parçasını tarayacağım? Bak payımız bir, iki parçasını diyor. Tarayalım. Evet, taradık. Şimdi bakar mısınız hangisi daha büyük sevgili çocuklar? Yazalım. Bakın bu daha büyük değil mi? Büyük yazıyoruz buraya. Buraya da küçük yazalım.
Evet, bakın payları eşitti. Hemen onları da yazmak istiyorum. Şimdi sıra geldi aradaki işarete. Ondaki için ne dedik? Küçüktür. Hemen işareti buraya koyuyorum. Evet, son örneğimiz üçte üç ile altıda üçü karşılaştıracakmışız. Ne yapalım? Hemen şekil çizelim. Bakın aynı büyüklükte iki bütünüm hazır. Şimdi burada neyi göstereceğim? üçte üçü. Hadi gelin bunu kaça böleceğiz? Evet, paydamız üç diyor. üçe bölelim. Evet, böldüm. Kaç parçasını alacağım? Kesrin payı üç diyor. üçünü tarayalım. Evet, bakın aldık. Yani üçte üç bir bütüne eşitmiş. Yazalım onu da. Peki altındaki bu bütünü kaça böleceğiz? altı eş parçaya. Hadi bölelim. altıya böldüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç parçasını alacağım? üç birim kesir kadarını. üç parçasını alacağım. Alalım. Evet, yazdım. üç parçasını taradım. Peki altıda üç neye eşit? Bakın üç parçasını alırsam üç parçası kalıyor. O zaman bu da yarıma eşit. Yazalım. Yazdık. Peki hangisi büyük? Bak bütüne eş olan mı? Yani hepsini almışız. Bu mu büyük, bu mu büyük? Evet, aferin size, bu büyük, buna büyük, buna küçük yazalım. Evet, buraya hangi işareti koyacağız? Evet, bütüne eşitti ne? üçte üç. O zaman bu, değil mi? Büyüktür. Bakın, evet, demek ki bir şey öğrendik buradan. Ne öğrendik? Paylar eşit. Değil mi? Paylar eşit. Paydalar farklıysa hangisi daha büyük oluyor? Paydası küçük olan daha büyük oluyor. Evet, yazdım. Payları eşitse bakın paydası küçük olan daha büyüktür. Hadi gelin bir de şu kesir takımıyla görelim. Evet, bakın modelledim. Bakın üçte üçü modelledim. Gördünüz mü? Bu da altıda üçü modelledim. Bu kesir takımıyla gerçekten çok kolay sevgili çocuklar. Hiç uğraşmıyorsunuz şekil çizmeye. Bakın üçte üç, altıda üçten daha büyük, büyüktür. Çünkü bu üç eş parçaya bölünmüş. Bu altı eş parçaya bölünmüş. O zaman neydi? Paydası küçük olan daha büyük. Evet, paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.